Evet arkadaşlar Hepinize tekrardan merhaba bugün sizlerle birlikte e, Roblox'ta ar telefonlar arkadaşlarınıza arkadaşlarına birlikte nasıl oynarsınız onu göstereceğim. İlk öncelikle Roblox'a giriyoruz. Roblox'tan gördüğünüz gibi direkt join diyor. Join'e basıyoruz. Evet gördüğünüz gibi gidiyor şu anda. Yanına geliyor. Geldi. Let's play dedik. Herhangi bir oyun olabilir? İstediğiniz oyun olabilir tercih insan oynar Play dedik. Play demeye gerek yok direkt zaten gelir. Gördüğünüz gibi şurada arkadaşlardan görebiliyoruz mu? Biz göremiyoruz neden bilmiyorum. Biz gördüğünüz gibi böyle başlıyor. Ama arkadaşımız da huyunda oluyor. Neyse arkadaşlar benden görüşmek için videoyla hoşçakalın.